Dünya Web TV'den herkese merhaba. Sendeo'nun katkılarıyla hazırlamış olduğumuz LojistikDünyası programımıza hoş geldiniz. Bu hafta Türkiye'nin önde gelen lojistik şirketlerinden biri olan Sertrans'ın yeni sosyal sorumluluk projesini sizlerle paylaşacağız. Sertrans Yönetim Kurulu Başkanı Nilgün Keleş bize Fark Yaratan İhracat Hikayeleri projesinin ortaya çıkış öyküsünü ve hedeflerini ilk kez buradan paylaşacak. Hoş geldiniz Nilgün Hanım.
Hoş bulduk Aysel Hanım.
Nilgün Hanım, öncelikle tebrik etmek istiyorum. Gerçekten sektörde uzun yıllardır faaliyet gösteren bir şirket olarak hem lojistik sektörünün gelişimine hem Türkiye ekonomisinin gelişimine değer sağlayan projelere imza atıyorsunuz. Bugün de bunlardan biriyle karşımızdasınız. Evet, Fark Yaratan İhracat projesi, hikayesi projesi hangi motivasyonla ortaya çıktı? Amacı ve hedefleri neler?
Peki. Esasında bu fark yaratan ihracat hikayeleri 33 yıllık bir deneyimin sonucunda ortaya çıktı. Çünkü biz bütün sektörlerin ortasında olarak hani en güzel, en ufacık fikirden global çok uluslara kadar bir şeyde, segmentte hizmet verebiliyoruz ve dolayısıyla hani ciddi bir şekilde bir şeyimiz var, takip ve gözlemlerimiz var. Ayrıca tabii ülkemizin hani büyümesi, gelişmesi, refahının artması için ihracatın ne kadar önemli olduğunu hepimiz zaten her vesileyle konuşuyoruz. Yani çok kıymetli ihracat ürünlerimiz var gerçekten ülkemizi onurlandıran ve hani ciddi motor vazifesi gören, öncü vazifesi gören işte otomotivdir, tekstildir, hazır giyimdir, makine sanayidir gibi. Fakat ne kadar çeşitlendirirsek tabii ki ihracatımızı ne kadar artırırsak bunun güzel ve kaçınılmaz sonucu olarak da ekonomimiz o kadar zenginleşir, bilinirliğimiz ve ülkemize olan ilgi o kadar artar. Bir de tabii bunun üçüncü ve benim için çok değerli olan tarafı şu: bizim ülkemiz binlerce yıllık bir tarihin üzerinde ve gerçekten çok zengin bir altyapıya sahip. Yani bizim bitkilerimizden, doğamızdan, her şeyimizden gurur duyabiliriz ve hem bitmeye, tükenmeye yüz tutmuş risk altındaki ürünlerimiz var ülke olarak. Halbuki bunlar duyurulsalar, bilinseler inanılmaz şekilde talep görebilirler ve bunu yapan insanlar var. Yani bu fikirleri, bu değerleri bulup onları bir şekilde ama Türkiye özelinde ama ihracat özelinde geliştirmiş olan ya da geliştirmeye çalışan insanlar var. Bir de tabii şeyler var, yani çok girişimci bir ruha sahip Türk insanı. Cidden çok cesur, çok hani iyi gözlem yapıyor bence ve doğru yönlendirildiği zaman da, doğru desteklendiği zaman da inanılmaz başarılı sonuçlara ulaşıyoruz hep birlikte. Yani Türkiye'nin KOBİ'lerin cenneti olması buradan kaynaklanıyor. En büyük gücümüz KOBİ'ler. Dolayısıyla biz bu üç unsuru bir araya getirdik ve hem Türkiye'mizde işte yer almış ama çok orijinal bir fikri geliştirmiş ve dünyaya ihracat olarak sunmuş, daha da büyüyecek, daha da bilinirse çok daha ileriye gidecek firmalar. Hem daha çok lokalde, yolun başında hani startup diyebileceğimiz ama çok gerçekten çok anlamlı fikirleri olan insanları desteklemek ve tabii ki de diğerlerine de başkalarına da ilham olması adına böyle bir projeye şey yaptık, karar verdik ve yola çıktık. İnşallah çok güzel sonuçlarını hep beraber görüyor olacağız yani.
Evet, harika. Bu hikayeleri nasıl tespit ediyorsunuz? Onlar mı size geliyor? Siz nasıl bir araştırma yapıyorsunuz?
Yani öncelikle biz araştırdık tabii.
Hı.
Yani kimler var ihracat yapan, şu ana kadar hani bizim bilmediğimiz ama Türkiye'de çok dediğim gibi kıymetli bir fikri almış, ihracata çevirmiş kimler var? Bu uzun bir süreç oldu açıkçası. Çünkü gerçekten söylüyorum, hani bilmediğimiz çok şey varmış, biz onu gördük.
Hı.
Daha ve buzdağının çok daha tepesinde olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Onları bulduk, çıkardık. Bölgelerimize baktık, bölgelerimizin çok değerli ürünleri var, çok değerli şeyleri var. Bunların tanıtılması gerekiyor. Onları bulduk, çıkarttık. Sonra bir değerlendirme kurulu oluşturduk. Yani hangi projeleri, çünkü sonuçta yani bir senede 12 ay var ve biz bu sene içerisinde 10 projeyi hayata geçireceğiz. Ve bu 10 taneyi hani çocukların arasından seçim yapmak gibi oluyor. Çünkü hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden heyecan verici. Çok zorlanmadık dersem kesinlikle doğru değil. Çok zorlandık. Fakat nihayetinde onun adını kurduk bu ortak akıl toplantısında.
Evet, bu projeleri nasıl tanıtacaksınız? Hani dijital ortamda mı, bir kitap şeklinde mi olacak?
Yani çok farklı yollarla tanıtacağız, öyle söyleyeyim. Bir kere muhakkak surette bir kitabı olacak her sene ya da bir iki senede bir, bilemiyorum şu an onun frekansını ama bu sene mesela bir kitap haline getireceğiz bunu hem Türkçe hem yabancı dilde ve bunu hani elimizin uzanabildiği her yere iletmeye çalışacağız. Bildiğimiz Bütün kuruluşlar diyelim, yani yurt dışında ticaret odalarımız, konsolosluklarımız, Türkiye'de iş yapan firmalar, organizasyonlardan başlayacağız. Ondan sonrasında tabii ki lojistik destek vereceğiz biz kendimiz bu firmalara. Hem Türkiye'de biliyorsunuz biz e-ticarette çok ileride bir firmayız. Yani bunu e-ticarette duyurabilmeleri için onlara lojistik altyapı, ERP desteği vereceğiz. Bizim sistemimizi kullanmalarını sağlayacağız. Çünkü henüz pek çoğu burada yok yani. E-ticaret yapmıyorlar. Halbuki yapsalar çok daha işleri büyüyebilir. Depolarımızda, yurt içi, yurt dışı depolarımızda onlara bir alan tahsis edeceğiz. Ve tabii ki bunu her ay bir konuyu işleyeceğiz. Bu yani ciddi şekilde zannediyorum şeye gelecek, gündeme gelecek hikayeler olduğu için duyulmalarını sağlıyor olacağız. Yani bu firmaların. Böyle bir katkımız olacak. Yani bizim yaşadığımızı pek çok insana yaşatmamaya çalışacağız. Yani biz bunları bulduğumuzda wow demiştik ama şimdi bir sürü insana vesile olacağız.
Evet.
Yani sizin gibi çok değerli gazeteciler, kurumlar da şimdiden buna çok ciddi ilgi gösteriyorlar. Bence bu önemli bir katkı onlar için.
Evet, evet. Zaten lojistik desteği de veriyor olmanız çok önemliymiş.
Tabii.
Yani hani onlara e-ihracatı, belki e-ihracat da olacak ve dünyaya açacaksınız.
Aynen.
Gerçekten büyük bir destek KOBİ'ler için.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Nasıl hikayeler var bu yıl özelinde? Bu hikayelerden böyle bir örnekler verebilir misiniz? Sizin de en çok ilginizi çekenlerden.
Yani hikayelerin içerisinde çok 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 güzel hikayeler var. Yani bir tanesi çok ilginç, yani hepsi çok ilginç de mesela bir tanesi size bir fikir verecektir. Şu anda da biz hikayelerin heyecanını da kaçırmak istemiyoruz Aysel Hanım. Çünkü o hepsi bir kendisi içerisinde bir heyecan yaratacaktır.
Tamam, bir tane en azından.
Mesela siyahi vatandaşlar için protez üreten bir firma. Yani işte bunu onların anatomisine uygun olarak üretiyor ve %100'ünü ihraç ediyor. Yani hiç aklımıza gelmez değil mi? Yani bizim Türkiye'de biz bir Amerika değiliz. Yani karışık bu anlamda bir Afrika Amerikan kökenli insanlarımız çok değil ya da Latin Amerikan kökenli insan, ama bunu birisi düşünmüş ve hayata geçirmiş ve hepsini ihraç ediyor. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Misal bu yani.
Evet. Günün sonunda hani nasıl bir sonuca varmayı hedefliyorsunuz burada? Ne kadar sürecek bu proje? Hedefleriniz neler?
Yani bu proje bence çok uzun yıllar sürebilecek bir proje. Çünkü hani kısıtlı bir alandan bahsetmiyoruz. Yani bir sürü insana da ilham olmasını bekliyoruz diyoruz ya, olacaktır da, muhakkak ki olacaktır. Cesaret verecektir. Yani aklında bir takım fikirler olanlara ya bak ben de bu yapmış, başarılı olmuş, ben de yapayım dedirtecektir. Veyahut da işte bir şeyi daha farklı gözlemlemelerine sağlayacaktır. Şimdi biz genç bir nüfusuz yani. Ya ben de acaba şöyle bir şey mi yapsam, benim yöremde de benim bulunduğum yerde de bak bu tarz ilginç bir şey olabilir diyecektir. Bu işin teknolojik tarafı var yani, buna vesile olacaktır. Dolayısıyla bence çok uzun yıllar sürebilecek bir hikaye serisi. Bu biz kendimize bir limit koymadık açıkçası. Hep beraber göreceğiz ne kadar uzun ömürlü olacağını.
Evet, bu projeler, 10 projeden bahsettiniz bu yıl için, 10 hikayeden pardon. Dağılımı nasıl Türkiye genelinde? Hani her bölgeden var mı? Bir ağırlık var mı?
Hemen hemen.
Hemen hemen. Evet.
Hemen hemen. Yani buna biz çok dikkat ettik açıkça söylemek gerekirse. Çünkü o kadar zengin bir ülke, o kadar zengin bir coğrafya ki yani doğduğum yer Erzincan'dan başlayayım. Yani Güneydoğu Anadolu'da Bitlis'ten de bir fikir var.
Evet.
Trabzon'dan da bir fikir var, Muğla'dan da bir fikir var. Ve zaten amacımız da bu, yani bütün Türkiye'yi kucaklayan bir proje olsun istiyoruz. Yani buna çok dikkat ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz.
Evet, hı hı. Çok güzel bir proje. Tekrar tebrik ediyorum. Detaylarını da diğer 10 hikayeyi de merakla bekliyoruz. Ben de sayfalarıma taşımak isterim. Evet, siz sektörde 34 yıldır faaliyet gösterdiğinizi biliyoruz ve hem ihracatla yakından ilgilisiniz hem lojistik sektörüyle.
İnşallah. Evet.
Bu bağlamda Türkiye'nin ihracatının gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce ihracat performansını arttırmak için neler yapılmalı ve burada lojistiğin rolü ne olmalı?
Yani tabii şu anda Türkiye zaten çok önemli bir ihracat potansiyeline sahip. Yani hepimiz görüyoruz, her sene ihracatımız daha da artıyor. Bu hepimiz için çok mutluluk verici bir şey. Ve tabii son yıllarda, yani geçen sene şimdi o arada sizinle konuşurken ona baktım. 225 milyarın üzerinde bir ihracatla kapattık. Hani 4-5 yıl önce bunlar 180'ler civarındaydı, hatırlayalım. Dolayısıyla hani ihracatı muhakkak çok artırmamız lazım. Ben şu anda Türkiye'nin çok büyük bir fırsatı üzerinde oturduğunu düşünüyorum. Hani hep söylüyorum, yani klişe olması bir şeyin yanlış olması anlamına gelmez. Klişedir ve doğrudur. Yani Türkiye'nin stratejik konumu çok önemli.
Üretim için de çok önemli. Yani bir dönem tabii biliyorsunuz bu konular 80'lerde sizin şeyiniz tabii gençliğinize ya da daha hani dünyaya gelmediğiniz zamanlara denk geliyor. Fakat hani gerçekten Türkiye üretim olarak çok ilgi gördüğü yıllardı onlar. İhracatın çok ciddi ilerlediği yıllardı. Sonra tabii Uzak Doğu ve benzeri yerlere kaymaya başladı. Lakin bu pandemi, global ekonomi, bu ticaret savaşları diyelim, tekrar Türkiye'yi üretim anlamında çok kritik bir noktaya getirdi. Çünkü bu e-ticaretin de büyümesi de bence Türkiye'ye çok yarıyor. Neden yarıyor? Çünkü rekabette ürün çeşitliliği ve onu rafa sokma, yani şu anda e-platforma sokma süresi çok daha kritik hale geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de ne yaparsak yapalım çok kaliteli bir üretim yapar hale geldik. Artık katma değerli üretim yapabilecek noktada Türkiye. Dolayısıyla bütün bunları değerlendirdiğiniz zaman Türkiye'nin bence ihracatını çok büyüyeceği zamanlara gidiyoruz. Bu tabii ilave yatırım demektir. Üretimin Türkiye'nin bütün diğer şehirlerine yayılması anlamına gelir. Çünkü zaten Marmara ve Ege bölgesi bu anlamda artık hani şey oldu, kapasiteyi doldurdu ve maliyetleri de dikkat etmek lazım. Hani Türkiye'nin gelişmesi için bence çok doğru bir noktadayız. Tabii yenmemiz gereken bir enflasyon durumumuz var ki yeniden yatırımlar yapalım ve bu rüzgarı arkamıza alıp ihracatta büyüyelim. İhracatta büyümenin en önemli destekçisi lojistik. Yani doğru lojistiğe, hele de hızın da çok hızlandığı bir dünyada, artık hani saatlerin önemli olduğu bir dünyada lojistik bu işin hani olmazsa olmazı. O yüzden bizim gibi lojistik firmaların da yetkinliklerini artırmaları, dijitalleşmeye, teknolojiye, insan kaynağına çok farklı bir boyutta yaklaşmaları ve dolayısıyla bu büyümeyi de bizim de lojistik olarak destekliyor olmamız lazım. Bu kamudan ayrı özel sektörü söylüyorum. Hani kamuda her zaman tabii ki yani bu lojistik anlamda bir stratejidir, ülke stratejisidir. Biz bunu görüyoruz, Çin'de gördük en son örneği. Yani onlar büyümeye ve bir yere karar verdikleri zaman bir yol haritasına lojistik ilk üç konudan bir tanesiydi. Nasıl büyüyeceklerini ve bunu lojistik olarak nasıl destekleyeceklerine karar verdiler. Bizim de bu lojistik master planımızı belki bu anlamda tekrar gözden geçirip bir güncelleyip hızla yola devam etmemiz lazım.
Evet. Hı hı. Önemli, yani lojistik sektörüne de düşen önemli görevler var dediniz. Teknoloji yatırımları, gelişim. Siz de bu konuda çok hızlısınız zaten. Sertrans özellikle son yıllarda e-ticaret lojistiğinde büyüyor. Bu kapsamda hani nasıl bir yıl geçiriyorsunuz bu sene? Önümüzdeki dönemlere yönelik hedefleriniz neler?
Vallahi <laughs> çok hareketli bir yıl geçiriyoruz. Bir taraftan tabii herkesin e-ticaretin önemini anladığı ve artık hani merkeze koyduğu bir döneme geldik. Ben rakamlarla hani çok kısacık tekrar özetlemem gerekirse biz 2008'de e-ticarete girdiğimizde sadece lojistikte değil pek çok sektörde bu online ne olacak, ne kadar büyüyebilir kısmı hep bir soru işaretiydi. Yani çok da bilinen ve anlaşılan bir şey değildi. Sonraki dönemde, yani pandemi öncesi dönemde gelişmiş ülkelere baktığımızda, ekonomilere baktığımızda online'ın payı işte 10-12 arasındaydı ve hani bayağı iyi kabul ediliyordu. Türkiye'de 6 civarındaydı. Biz de hani ne zaman oraya geliriz diye bakıyorduk pazara. Fakat pandemi sonrasında bu pay %30'a çıktı. Çok hızlı bir şekilde, yani çok inanılmaz bir büyüme gösterdi. Türkiye'de e-ticarette dünyada en hızlı büyüyen, en çok büyüyen ülke oldu. Bu da ayrı bir şey. Yani gene bu bizim dinamizmimizi gösteren bir şey. Ve bundan sonra önümüzdeki 5 yılda da %70'lere kadar çıkması düşünülüyor e-ticaretin payının. Bu hiç şaşırtıcı bir şey değil. Çünkü yani ben kendimden bakıyorum olaya. Ben pandemi öncesine kadar, hatta bir sene öncesine kadar hiç online alışveriş yapmayan, tamamen hani klasik bakan, işte ben görmeliyim, dokunmalıyım, işte denemeliyim, öyle alışveriş yapmalıyım diyen bir insandım. Şimdi her şeyi online'dan alıyorum ve ay mağazaya gitmek de ne kadar gereksizmiş diye düşünüyorum. Zaten hani ekmeğimizden suyumuza neredeyse artık online sipariş veriyoruz. Dolayısıyla %70 bence hani 5 seneyi tartışırım da 5 mi 7 mi olur da %70'i tartışmayız. Dolayısıyla bizim için çok doğru bir şey oldu online'a yatırım yapıyor olmak. Ve 2023 hedefimizi 2021'de gerçekleştirdik. Yani 140 bin metrekaredeyiz şu anda. 2023'te 250 bin metrekarenin üzerine çıkacak şekilde ilerliyoruz. Türkiye'nin en büyük e-ticaret lojistiğini yapan firma durumundayız. Ve sadece Türkiye değil, yurt dışında da büyük ölçüde bu konuda hızlı ilerliyoruz.
Yani online'a sadece kurumsal ve çok ulusluların ihtiyacı diye bakmamak gerekiyor. Biz hiç öyle bakmamıştık zaten. KOBİ paketlerimiz vardı, startup paketlerimiz vardı. Zaten mikro ihracatta en önemli konulardan bir tanesi. Ben hani gelecek burada diye düşünüyorum bütün firmalar için. Yani hep herkes bu dönüşümü ve değişimi geçirecek. Lojistikte de bu tabii çok ciddi bir yatırım demek yani. Hem metrekare olarak hem teknoloji olarak yani hem otomasyon olarak buradaki şey bunu yapanlar gittikçe artacaktır. Şu an biz yalnızız ama inanıyorum başka firmalar da bizimle beraber bu işi yapmaya başlayacaklar ve devam edecekler.
Evet. Siz Turquality desteklerinizi de arkanıza alarak globalleşme konusunda da önemli adımlar attınız.
Evet.
Yurt dışında ofisler açmaya başladınız. Şu anda kaç ülkede ofisiniz var ve yeni hedef ülkeleriniz hangisi?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, biz tabii pandemiye rağmen Almanya'da ofisimizi ve depomuzu açtık. Ve pandemi tabii Almanya'da çok şey yaşandı, kurallı yaşandı. Neredeyse hayalet bir şehirler ve oluştu orada. Buna rağmen Almanya'yı biz 10.000 metrekareye büyüttük ve daha da büyütecek şekilde ilerliyoruz, öyle söyleyeyim. Yani Almanya'daki konumumuz bizim çok stratejik. Seçtiğimiz yer sadece Almanya'da hizmet vermemizi şey yapmıyor, sağlamıyor. Aynı zamanda Belçika, Hollanda, Orta Kuzey Fransa'ya da hizmet vermemizi sağlıyor. Bundan sonraki adımımız İngiltere, Kuzey Afrika, İber Adası gibi hani şeyimiz var. Zaten 2017'den beri Turquality ile beraber biz bunların adını koymuştuk. Yani Almanya Turquality'de bizim ilk ofisleşeceğimiz, depolaşacağımız yerdi. Beklediğimizden daha hızlı ve iyi gidiyor, onu söyleyeyim yani.
Evet. İngiltere'de gerçekten hem Türkiye ile ticareti çok artıyor. Bu yeni süreçle birlikte bir de bizden gidenler çok var.
Doğru.
Onu gözlemliyorum.
Doğru.
Sizin de ikinci durağınız İngiltere olacakmış. Evet.
Evet. Biz zaten hani ihraç edeceğiz.
Hı hı.
Bizim ekip arkadaşlarımızı, yani şirket olarak insan kaynağına çok ciddi yatırım yapıyoruz. Her zaman böyleydi. Kadınlara çok öncelik tanıyoruz. E-ihracatla beraber biz çalışanlarımızı deposunda yani %80 kadın olarak hedeflendirdik. Şu an %50'nin üzerindeyiz. Bu çok kıymetli. Tabii bütün bu yurt dışı açılımlarımızda beyaz yakasından gri yakasına buradan ihraç etmek istiyoruz yani. Bu da tabii bizim için ayrıyeten bir gurur verici bir şey yani.
Evet. Hı hı, kesinlikle. Evet Nilgün Hanım, ben aslında konuyu çok dağıtmak istemiyorum. Bugünkü konumuz belliydi, projenizdi. Yoksa soracak çok soru var.
Evet, tabii muhakkak.
Siz eminim Sohbet hep çok keyifli oluyor.
Sağ olun. Sağ olun.
Ama şimdilik sormak istediklerim bu kadar. Sizin var mı eklemek istedikleriniz?
Yani benim eklemek istediklerim gerçekten şu anda lojistik olarak Türkiye'de çok büyük bir fırsat var, öyle söyleyeyim. Ve lojistik firmalarımızın gerçekten gelişmeye çok ihtiyacı var. Yani sürdürülebilir lojistik yapmamız lazım. Ve gerçekten hani bakıyorum ben Türkiye'de lojistik sadece uluslararası taşıma ağırlıklı gidiyor. Halbuki firmalarımızın hani artık 4PL falan demiyorum, ben 7PL'e falan geldi bu pandemi arkasında. Buna gerçekten yatırım yapacak şekilde derinleşmemiz gerekiyor ki biz hani Türk firmaları olarak bu ülkemizde ve dünyada gelişen pazardan, gelişen fırsatlardan yeterince yararlanabilelim. Yani ben Sertrans'ın vizyonunu biz 10 yıllık yaptık. 2030 haritamızı, yani yollu haritamızı biliyorduk zaten ama inşallah bir sürü Türk firmamız da bu yolculukta devam eder. Bunun için de tabii karlılıktır, yatırıma imkan veren bir ortam, bir iklim ülke olarak çok kıymetli, yani istikrar.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere diyorum.
İnşallah Aysel Hanım. Çok teşekkürler, çok sevgiler.
Evet sevgili Web Dünya izleyicileri, Sendeo'nun katkılarıyla hazırlamış olduğumuz LojistikDünyası programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir konu ve konukla karşınızda olmaya devam edeceğiz. İyi haftalar diliyorum.